Cennet ve cennet nimetleri nasıldır? Kur'ân-ı Kerim'de cennet ve cehennem gerçeği sık sık hatırlatılır. Cennete kimler girecek? Hangi ameller, hangi tavır, düşünce ve davranışlar insanı cennete taşır? Cennette müminleri bekleyen nimetler ve güzellikler nelerdir? Bunlar ayrıntılı şekilde anlatılır. Aynı şekilde insanı cehenneme sürükleyen ameller, tavır, düşünce ve davranışlar, cehennem azabının korkunçluğu da sıkça dile getirilir. Cenâb-ı Hak böylece her vesileyle insanları cennete özendirir ve cehennemden de sakındırır. Hadis-i şeriflerde de aynı konuya geniş yer verilir. Peki gerek Kur'ân-ı Kerim'de gerekse hadis-i şeriflerde bu konuya böyle geniş yer verilmesinin sebebi nedir? Bunu isterseniz bir örnekle anlatmaya çalışalım. Anne babalar çocuklarının okuyup kendilerini yetiştirmelerini, iyi bir meslek sahibi olmalarını ne kadar arzu ederler değil mi? Yerine göre çalıştıkları takdirde ileride sahip olacakları imkanları ve ayrıcalıkları çocuklarına anlatarak onları bu hususta özendirir. Yerine göre tembellik edip zamanlarını boşa harcadıkları zaman kendilerini bekleyen muhtemel sıkıntıları hatırlatıp ikaz eder. Şimdi bir düşünelim. Bir insan istisnalar dışında en erken 22-23 yaşında üniversiteyi bitiriyor. 23-24 yaşlarında da ancak iyi kötü bir iş sahibi olabiliyor. İnsanoğlunun ortalama ömrünün 65-70 yıl olduğunu göz önüne alırsak bu kişinin geriye 40-45 yıllık bir ömrü kalıyor. İşte anne babaların gösterdikleri olağanüstü gayret ve titizlik onların bu 40-45 yıllık ömürlerini rahat geçirebilmeleri içindir. Kaldı ki dünyada insan hatalarını telafi etme, kaybettiklerini tekrar kazanma fırsatı bulabilir. Bulamasa da kısacık dünya hayatı şöyle veya böyle yaşanır gider. Halbuki ölümden sonra sonsuz bir hayat söz konusu ve geriye dönüp hataları telafi etme şansı da yok. İşte bundandır ki rahmeti sonsuz Rabbimiz kullarını ısrarla tekrar ve tekrar cennete teşvik ediyor, cehennemden de sakındırıyor. İnsan cennetin göz kamaştıran muhteşem güzelliğini ve orada müminleri bekleyen sonsuz nimetleri birazcık bilse, Rabbimizin bu teşviklerini ve kullarına olan sevgisini, merhametini daha iyi anlar. Gerçi bazı güzellikler ve lezzetler vardır ki onlar görmeden, tatmadan, yaşamadan anlaşılmaz. Hele hele ahiret yurdu olan cenneti dünyadaki ölçülerle tartmak imkansız bir şey. Biz yine de ayet ve hadislerin ışığında cennette müminleri bekleyen sonsuz nimetleri ve sayısız güzellikleri bir nebze de olsa anlatmaya çalışalım.
Allah salih kullarına cennette altından ırmaklar akan yüksek köşkler hazırlamıştır. Bu köşklerin tuğlaları gümüşten ve altından, harcı misktendir. Her türlü konfora sahip olan bu köşklerde eşler özenle işlenmiş mücevher tahtlar üzerinde karşılıklı kurulup oturur. Üzerlerinde ince ipekten ve parlak atlastan hiç eskimeyen giysiler vardır. Etraflarında altın tepsi ve testilerle hizmetçiler dolaşır. Orada nefislerin arzu ettiği, gözlerin zevk aldığı her şey mevcuttur. Her çeşidinden meyveler, içine sarhoşluk vermeyen birbirinden leziz içecekler, bozulmayan sudan, tadı değişmeyen sütten, içenler için lezzet veren şaraptan ve süzme baldan ırmaklar ve daha neler neler. Ayrıca dünyadayken insanın huzurunu ve mutluluğunu gölgeleyen kin, kıskançlık, düşmanlık gibi bütün kötü tutku ve duygular cennet ehlinin göğsünden söküp atılacak. Herkes birbirine candan dost ve kardeş olacak. Kaç yaşında ölmüş olursa olsun insanlar cennete genç olarak girecek ve hep genç kalacaklar. Görkemli ve yemyeşil ağaçların gölgesinde suyu hiç eksilmeyen pınar başlarında tatlı sohbetler edecekler. Orada ne açlık, ne susuzluk, ne tasa, ne keder, ne yorgunluk, ne de cennet ehlini üzecek başka şey olacak. Aksine cennet ehli hiç bitmeyen bir neşe, bir huzur ve mutluluk dolu tatlı bir meşguliyet içinde bulunacak. Sözün özü bir kutsi hadiste ifade edildiği gibi salih kullar için orada gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, insanın hayal ve hatırından hiç geçmeyen nimetler hazırlanacak. Tabi işin en önemli ve en güzel yanı da bu güzellikler ve bu mutluluk hiç bitmeden sonsuza kadar sürecek. İnsan bu dünyada en güzel mekanlarda her türlü imkana sahip olarak yaşasa bile bir süre sonra sıkılmaya başlar. İlk başlarda çok hoşlandığı şeyler bir süre sonra ona tat vermez olur. Cennette ise böyle bir bıkkınlık ve usanç da olmayacak. Çünkü orada derecesi en düşük olan mümine bile ucu bucağı gözükmeyecek genişlikte cennet bahçeleri verilecek. Müminleri hayretten hayrete düşürecek nimetler, sürekli yenilenen, tazelenen güzellikler, tatlı ve hoş sürprizler olacak. Bütün bu cennet nimetlerinin yanında mümin, cennet ehli olan bütün sevdikleriyle, Allah dostlarıyla, Allah'ın en seçkin kulları olan peygamberlerle beraber olacak. Nebiler Sultanı sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle görüşme imkanı bulacak. Sadece hamd sancağının altında, Kevser havuzunun başında Efendiler Efendisi sevgili Peygamberimizi birkaç dakikalığına dahi olsa görebilmek bile her türlü sıkıntıya ve fedakarlığa değmez mi?
Bunların da üstünde bir nimet daha var ki o da bütün güzelliklerin yaratıcısı, güzeller güzeli Rabbimizin hoşnutluğunu kazanmak ve eşsiz cemalini müşahede etmek. Cennetin en tatlı meyvesi işte budur. Bir İslam alimi şöyle diyor: Dünyanın en mesut, en mutlu 1000 senelik hayatı cennetin bir saatine karşılık gelmez. Cennetin de 1000 senelik hayatı bir saat Allah Teala'nın cemalini görmenin lezzetine erişemez. Velhasıl cennet hiç bitmeyen iç içe güzelliklerle, nimetlerle, sürprizlerle dolu. Hepsinden güzeli de Rabbimizin rızası, onun bizden hoşnut olması. Kısacık dünya hayatı için varımızı yoğumuzu ortaya koyup canla başla çalışırken böylesi ebedi bir saadeti göz ardı etmek hiç akıllıca bir iş midir? Hiç olmazsa bu fani dünyamızı mamur etmeye çalışırken bir yandan da ebedi hayatımız için bir takım hazırlıklar yapmak gerekmez mi? Burada önemli bir hususu hatırlatmakta fayda var. Böylesi ebedi bir saadeti kaybetmek bir insan için çok ama çok hazin bir şeydir. Ama daha kötüsü şudur: Cenneti kaybeden cehennemi kazanır. Çünkü cennetin tek bir alternatifi vardır, o da cehennemdir. Allah Teala böyle bir akıbetten bizi ve bütün sevdiklerimizi korusun. Bizleri rızasına erdirsin ve cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Amin.